altmış beş günde A Y T Matematik dördüncü gün ikinci videosu soru avcısı videosuyla karşındayım. Selam güzel arkadaşım, ben Mehmet Hocan. Rehber Matematik'te altmış beş günde A Y T Matematiği bitirme parolasıyla geldik. Bu koca kitabı beraber bitireceğiz dedik. Şimdi de bitirmek için var gücüyle yolumuza devam ediyoruz. Başlığımız polinomlarda bölmeydi. Konu anlatımını bitirdik. Onunla ilgili seni bir üst basamağa taşıyacak efsane sorular. Gönder, gönder gelsin diyorum. altı tane efsane soru çözümü olacak. Ardından takvimler konuşacak. Bir günü daha eleyeceğiz. Adım adım A Y T matematiği bitirmeye başlayacağız. İlk sorum gelsin diyorum hemen. P X üçüncü. Ya bak harika bir soru ya. Gerçekten sana bir şey katacağını düşündüğüm bir soru. P X üçüncü dereceden baş katsayısı iki olan bir polinomdur. Baş katsayısı ikiyi bir kere yazıyorsun, deftere dursun. Bu polinom x artı iki, x eksi bir ve x eksi üç ile bölümünden kalanlar eşit ve birdir. Yani şunu mu anlıyorum ben, P X polinomunu x artı ikiye bölüyorum. Bölümün ne çıktığı umurumda değil ama kalan her halükarda bir. Hmm. Şimdi bir tane P X polinomu yazıyorum. Bunu x artı ikiye böleceğim. Çarpı x eksi bire böleceğim. Çarpı x eksi üçe böleceğim. Ve her seferinde neyi elde edeceğim güzel arkadaşım? Kalan olarak biri elde edeceğim. Bu konuda anlaştık mı? Burada kafana yatmayan, ya olmadı acaba dediğim bir nokta var mı? Yoksa eğer ben yola devam ediyorum. Şimdi buraya kadar hallettim. Tamam, iyi güzel hoş da bunun baş katsayısının kaç olduğundan bahsediliyor? E, bir ol yok bir değil. Baş katsayısının iki olduğundan bahsediliyor. O zaman baş katsayıyı da buraya koyalım mı efendim? Bakıyorum baş katsayısı iki. Bölündüğünde her seferinde bir kalanı verecek. Harika. Niye? Bak x yerine eksi iki yazacağım. Bura komple sıfırlanacak. Cevap bir. X yerine artı bir yazacağım. Bura komple sıfırlanacak. Cevap bir. X yerine üç yazacağım. Bura komple sıfırlanacak. Cevap bir. Verdiği verilerle de örtüşüyorsa yazdığımız polinomda hiçbir sıkıntı yok. Bizim en önemli sıkıntımız polinomların zor dediğimiz noktalarından biri verilen bir polinomu yazabilmek. Ve Ö S Y M özellikle bunu istiyor senden. Bunu yazabilmeni bekliyor. Yazınca sorular çatır çatır çıkıyor. Nitekim bu soruda da öyle. P iki istedim. Sadece x yerine iki koyacağım. iki koydum dört, iki koydum bir, e, iki koydum eksi bir, bir de artı birimiz var. iki kere dört sekiz ama eksi sekiz artı bir daha cevap ne yaptı? Eksi yedi yaptı. Doğru cevap A seçeneği. Belki çözümü çok kısa ama bunu düşünebilmesi mesele. Düşündüğün an soru bitiyor zaten. Yine yazacağız. Bir şeyler yazacağız. P X polinomu ile ilgili aşağıdakiler biliniyor. Baş katsayısı eksi bir, üçüncü dereceden. X kare eksi dört ile bölümüm ve kalan eşit. Bir dakika. P X polinomunu x kare eksi dörde bölüyorum. Güzel arkadaşım. Burası ne? Üçüncü dereceden. Burası kaç? İkinci dereceden. Demek ki cevabın üçüncü dereceden çıkabilmesi için buranın ax artı b şeklinde bir bölüm sonucu olmalı.
Ve aynı şekilde aynı şekilde kalan da o bölüme neymiş güzel arkadaşım? Eşitmiş. İkisi de x artı a, ikisi de x artı a mevzusuna benzemek zorunda. Burada hemfikir miyiz? Hemfikiriz hocam. Peki biz bir Px polinomunu elde etmek için ne yaparız? Bölümle kalanı, pardon bölümle böleni çarparız. Üstüne kalanı ekleriz. Ama baş katsayı dediği için o baş katsayıyı ne yapıyorum? Dışarıya, en dışarıya eksi bir olarak da eklemeyi ihmal etmiyorum güzel arkadaşım. Px polinomunun katsayılar toplamı ikidir. Bir dakika. Px polinomunun katsayılar toplamının iki olması demek, e, katsayılara x verirsin. P'ye x gördüğün yere bir yazarsın. Cevap iki. E sen bana a'yı buldurmaya mı çalışıyorsun yoksa? X gördüğüm yere bir yazdım. Burası zaten ne geliyor? Eksi bir geliyor. Köşeli parantez bir yazdım. Eksi üç çarpı bir yazdım. A artı bir artı A artı bir de yine dışarıda, cevap da neye eşit? ikiye eşit. Şunu dağıtarak geldim. Eksi üç A eksi üç artı A artı bir kapattım dışarıda. Eksi birim var, karşıda ikim var. Devam ettim, bende kal. Eksi iki A, şunları da çıkarttım. Eksi iki eşittir iki ama önünde eksi bir çarpanı var. Eksi biri içeri dağıttım. iki A artı iki eşittir iki ise iki A'nın cevabı sıfır. A'nın cevabı sıfır gelir. Demek ki A diye bir şey yokmuş. Bizim Px polinomumuz aslında şuna benziyormuş. Eksi bir çarpanını attım dışarıya. Ee, sonra sonra şunu yazdım. X kare eksi dört çarpı A sıfır çıktığı için x artı x kapattım parantez. Ne istiyorsun hocam sen? X eksi üç ile bölümünden x yerine üç yaz diyorsun. Yani şunun cevabını istiyorsun, P üç kaçtır diyorsun. P üç eşittir eksi bir çarpı x yerine üç yazdım dokuz eksi dört çarpı üç artı üç. Tamam mıyız? Şuradan ne kaldı geriye beş. üç kere beş nedir? on beş. Bir daha ne yaptı? on sekiz. Cevap nedir? Eksi on sekiz. Doğru cevap B seçeneğidir. Vurdum cevabı B'ye. Geçtim sıradaki soruya. Px polinomu. Üçüncü dereceden bir polinomdur. Verilen polinom buna benziyor. Bıdı bıdı bu çıkıyor. Hocam nasıl bulalım? Bak var ya, nasıl bulacağım? Böyle bakıyorsun çıldırırsın ya. Bu adam bir de bunu niye vermiş? Niye mi vermiş? Bir dakika. Sen kaçıncı derecedensin? Üçüncü dereceden. Sen kaçıncı derecedensin? Hocam bu da üçüncü dereceden. Dereceden. Peki burada bölüm B X diye bir şey var. Bu kaçıncı dereceden olacak? Bununla bunu çarpacağız. Üçüncü derecedeni geçmemek zorunda. Hocam? Hocam bu tam sayı olmak zorunda. Ya da reel sayı olmak zorunda. Elemanı reel. Yani bu sıfırıncı dereceden olmak zorunda. Burada sabit bir sayı yazmak zorunda. İstersen de ne? Bununla bunu çarpacaksın. Üstüne bunu ekleyeceksin ve üçüncü derecede geçmeyeceksin. Ama üçüncü dereceden olacaksın. O zaman bu üçüncü derecedense. E bu sıfırıncı dereceden bu sabit sayı olmalı ki çarpılsın, eklensin, üçüncü dereceden denklem çıksın.
O zaman burada bir tane harf atıyorum. Mesela K. K elemanıdır R diyelim. Yani ben Px polinomunu bana yaz dediğimde senden senin bana şunu yazmanı bekleyeceğim. X kare eksi bir, x eksi iki çarpı k artı x kare eksi üç x artı bir. Bu k'yi buldum. Ben cevabı buldum. Bunu niye vermiş? K'yi bul diye. Ya soruyu yazan gibi düşündüğünde soruların hepsi zaten şıkır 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 geliyor güzel arkadaşım. Şimdi bu arada x kare artı birmiş bu. X yerine bir yazdım, buradan iki geldi. X yerine bir yazdım, eksi bir geldi, çarpı k geldi. X yerine bir yazdım, bir yazdım, bir yazdım. Cevap beş gelecek. Şuradan ne geldi? Eksi iki k geldi. Buradan ne geldi? Eksi bir geldi. Cevap ne? beş. Eksi iki k'nin cevabı altı ise k'nin cevabı nedir? Eksi üçtür. Bulduk mu bunu? Bulduk hocam. K eşittir eksi üçtür. Peki geldim k'yi bu tarafa aldım. Px polinomu eşittir x kare artı bir çarpı x eksi iki çarpı eksi üç artı x kare eksi üç x artı bir. Ben neyi arıyorum hocam? Ben P'yi sıfırı arıyorum. X gördüğüm yere sıfırı patlattım, burası bir. sıfırı patlattım, burası eksi iki. Zaten oradan sadece eksi üç geliyor. sıfır sıfır gitti. Bir de artı biri var. Şurası artı altı. Bir daha cevap artı yedidir. Vurdum cevabı artı yediye. Bir soruyu daha buraya gömerek ilerledim. Efendim geldim dördüncü soruma. Yine güzel, yine harika, yine günün efso diyebileceğim sorularından. Zaten bu testin neredeyse tamamı efso sorulardan oluşuyor güzel arkadaşım. Şimdi şuraya polinoma bakıyorsun. Hmm, madem bu bir polinom, bu polinomsa aslında bana daha soruya başlarken bu bilgiyi verdiğini yazmazsan bence hata yaparsın orada. Şunu da ayıralım şuradan. yedi eksi a'nın da büyük eşit sıfır, yedinin de büyük eşit a'dan olduğunu görüyorsun. Kısaca yedi a ile üç arasında değil mi? A yedi ile üç arasında bir yerde. Tamam, bunu geçtim. Polinom x eksi dörde tam bölünüyor. Tam bölünüyor dediğinde ne yapıyorduk? X yerine dört yazdım. P'de x gördüğüm yere dört yazdım. Tam bölünüyor dediği için cevabı neye eşitledim? Sıfıra. Hmm. E gidelim onu bir de yerine yazalım. X gördüğümüz yere dört yazalım. X gördüğüm yere dört yazıyorum. Bak P dört. X gördüğüm yere dört yazdım. bir üzeri a eksi üç. Eksi bir yazdım. dört yazdım. Eksi bir kaldı içeride. yedi eksi a. Cevap neye eşit? Cevap sıfıra eşit. Bir dakika ya. Seni aldım karşıya attım. bir üzeri a eksi üçün cevabı eksi bir üzeri yedi eksi a. Bir dakika. Ya sen birin üstüne ne yazarsan yaz cevap bir. Ama bu eksi birin cevabının ne çıkmasını istiyorsan benden? Artı bir çıkmasını istiyorsun. O zaman buranın ne olmasını istiyorsun sen? Çift sayı olmasını istiyorsun. Bak bu çift sayı değilse cevap doğru değil. Yani çift sayı çıkmak zorunda. Bir dakika ya. Sen beni bir de sınırladın. A'ya alabileceğimiz değerler yedi, altı, beş, dört, üç dedin. Peki bu burada ben A'ya yedi yazarsam yediden yedi çıktı sıfır, çift sayı mı sıfır?
Ben A'ya altı yazarsam yediden altı çıktı bir tek sayı kabul edemem. beşe geldim. beş yazdım, yediden beş çıktı iki. Süper. A'ya bir de kaç yaz? dört yazsam üç kalır, olmaz. üç yazarsam iki kalır olur. A'nın alabileceği değerler bu. Çünkü üstün çift olması gerekiyor. Toplamın kaç olması gerekiyor? on beş. Efsane. Efsane soru. Gerçekten alkışları hak eden bir soru. Çözebildiysen ne mutlu sana gerçekten. Şimdi bu sorunun benzerini yine derste de çözmüştüm ama bunu göstermek zorundayım. Bunun üstüne yoğunlaşmak zorundayız. Ola ki zor bir soru gelirse böyle olabilir. Px polinomu. Px ile Px eksi biri topladığımda he, x kareli terim elde ediyorum. O zaman Px'in kaçıncı dereceden olduğunu vermiştik? İkinci dereceden bir polinomu olduğunu söylemiştik. Ax kare artı bx artı c. O zaman şimdi bir de Px eksi biri elde ederim. Nasıl yapıyorduk? X eksi birin karesi artı b çarpı x eksi bir artı c diyorduk. C'ye paranteze gerek yok tabii ki. A çarpı birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. B'yi dağıtarak geldim. Bunu elde ettim. Tekrar içeriye dağıtıyorum. Ax kare eksi iki ax artı a artı bx eksi b artı c. Düzenliyorum. Buradan ne geldi? Ax kare eksi şu iki arkadaşı aldım. Eksi demeyelim o zaman. Ne diyelim biliyor musun? Artı diyelim. B eksi iki ax artı a eksi b artı c. Bu benim elde ettiğim px eksi bir polinomu. Şimdi kimi elde etmem gerekiyor? Px polinomunu elde etmem gerekiyor. O nedir? Ax kare artı bx artı c'dir. Şimdi diyorum ki bunların da nesi lazım bana? Toplamı lazım. Toplayalım görelim. İki tane ax kare geldi mi? Geldi hocam. Artı. Bitmedi. Bak burada kritik yerler var. Şununla şunu topluyorsun. Önündeki katsayılar aynı olduğu için iki b eksi iki a x kaldı. Artı a eksi b artı iki c. Aslında geçen derste elde ettiğimiz denklemin aynısı. Ola ki bir daha gelirse belki direkt yazabilirsin. Eksi sekiz x artı on sekiz de karşıdaydı. Bak iki a'nın cevabı iki ise a'nın cevabı ne gelecek burada? Şuraya yazalım mı? A'nın cevabı bir geldi. Sırayla hepsini bulmaya çalışacağım. iki b eksi iki, a yerine bir yazdım. Bende kal, bende kal. Ne yapıyorsun? Toparla kendini. <laughs> iki b eşittir eksi altı. B'nin cevabı ne geldi buradan? Eksi üç geldi. A bir geldi. En son şurada da yerine yazacağım. A'ya bir koydum. Eksi üç yazdım. Artı üç oldu. Artı iki C yazdım. Neye eşitledim? on sekize. Şurası kaç? dört. Karşıya attım. iki C eşittir on dört. C kaç geldi? yedi geldi. Soru benden ne istiyor? Bunun x artı bir ile bölümünden yok artık diyorum. Bunu sıfırla eşitledim. Eksi bir. X yerine eksi bir yazdım. Bölme falan yok. Kalma falan yok. Aslında bana direkt p eksi biri soruyor. Ama sıkıntı ben px polinomunu henüz bir yere yazamadım. Yazacak da yerim kalmamış. Hey maşallah. Px'i buraya yazalım bak. Şurada yerine yazıyorsun. Başka bir şey yok artık. X yer, A yerine bir yazdım. B yerine üç yazdım. Burası da bu arada kare.
X kare eksi üç x artı yedi. Ben ne istiyorum? P eksi biri. P eksi birin cevabı eşittir x'in karesinden bir. Şurası artı üç artı yedi. Cevap yan yana iki kazık. Anlamayana çok yazık. E seçeneğine vurdum on bir. Bitirdim. Ama soruları bitirmem için bir tane daha çözmem lazım. Buraya kadar nasıl geldik? Gerçekten efsane sorular. Gerçekten can yakan, yoran sorular. Ama mükemmel. Yola devam. Px, x küp artı mx eksi iki polinomu veriliyor. Bu polinomun x eksi bir ile bölümünden kalan. Bir dakika. Buna bölmek demek x eşittir bir demektir. X yerine bir yazmak demek P üç demektir. Yani bana burada bahsettiği şey P üç. Kalanı ile Px artı bir polinomunun x ile bölümünden kalan birbirine eşit. Bir dakika. X polinomu diyorsun, x yerine sıfır yaz. X yerine sıfır yazdım, eşittir dedim. Ne çıktı? P bir çıktı. Bize direkt ya söylemiyor soru ama diyor ki ben sana bu eşitliği verdim kardeş, kullanma onu diyor. Tamam kullanalım. Nerede? Şuradaki polinomda yerine yazarak P üçü alıyorum. X gördüğüm yere üç yazıyorum. yirmi yedi artı üç M eksi iki eşittir. X gördüğüm yere bir yazıyorum. bir artı M eksi iki. Hesapladım burayı. Buradan M eksi bir kaldı. Şuraya baktım yirmi beş. üç M artı yirmi beş. M'yi çağırdım. iki M eşittir Y eksi yirmi altı. Her tarafı ikiye böldüm. Vurdum cevabı. Son seçenekte A seçeneğine bir bölümü daha bitirdim. Dördüncü günü bitirdik seninle birlikte ama dördüncü günün birinin bitmesi için bir takvimde bunu bir kere işaretlemen lazım. Beynimizi bir kandırmamız lazım. Motivasyonu arttırmamız lazım. Bu iş gerçekten bir de motivasyon işi arkadaşım. Gerçekten katılıyorum. Sadece matematiğe bakmıyorsun ama zaten sadece matematiğe bakmadığın için çarşamba günün boş, cumartesi boş, pazar boş, diğer günler diğer derslere asılıyorsun. Hatta bunlardan kalan vakitlerde de diğer derslere asılıyorsun. Aman diyeyim sadece matematik değil ama biliyorsun ki matematik sınav kazandırır. Bunu da unutmuyorsun. Evet, madem matematik sınav kazandırıyor o zaman ödevleri yapmaya devam ediyoruz. Dördüncü günün polinomlar Ö S Y M sorar testine bakıyorsun. Özellikle şuradaki onuncu soruya lütfen bak. Nedir Ö S Y M sorar ondaki sazan sorusu? Bak üstünde sazan bölgesi var. Bunlara dikkat ediyorsun. Bu sorular inanılmaz geliştiriyor bizi. Bir sonraki videoda beşinci videoyla polinomlara nokta koyuyoruz. Bu haftayı kapatıyoruz efendim. O zaman beşinci videoda görüşelim. Sen videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutma. R M'ye destek her zaman önemli diyelim. Yani en azından benim motivasyonumu arttıran şeylerden biri. Hoş kal, hoşça kal.